Allah hepinizden razı olsun. Topyekün olarak Şeyh Osman, Şeyh Ali, Şeyh Mehmet Efendi Hazretleri'nin mevlüdüdür. Allah hepinizden de razı olsun. Onlara da Allah rahmet etsin. Efendi Hazretleri böyle söyledi. Dedi iki kişi olsa Elazığ manen merkez. Elini böyle açtı dedi Rabbi şükür. Kolum Elazığ'a geçti. Ama dedi sana çok taş atarlar. Seni çok inkar ederler. Sen sabır et. Sen sabır et dedi. Elazığ merkez. Kainatın dedi Elazığ'a ihtiyacı var. Akıp gelecekler. Hiç dedi kurtuluş yok. Yan gelecek buraya dedi Rahmanı şeytanı. İki yol var. Şimdi bütün, bütün memleket buraya yüklenir. Bütün memleket para verir, apartman verir. Dedim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in namusu parayla satılmaz. Parayla satılmaz. Yani siz anlayacağınız 7 daire, 8 daire para veren var. Arkadaşlarım içinde hepsi bilir. Dedim peygamberin namusu parayla satılmaz. Ölürsem şehit, kalırsam gazi. Bu kervan yürüyecek Allah'ın keremine, lütfu keremine şükür. İçimizde 5-6 tane bu durumda çalışıp derecesini almış. Bugün burada şimdi ölsem de kayıp, gam yemem. Bu görevi yine kıyamete kadar yürütecek, yine Elazığ yürütecek. Başka yürümez. Dedi ama çok karşı çıkarlar. Hakikaten çıkırlar. Biz paraya, mala, mülke, tarlaya, tuma aşık değiliz. Biz insanlar Allah'a gitmeye aşık. Ama gelmiyorlar, kimseye bir şey söyleyemez. İster gelsin de bana öyle bir görev verdi ki iki kişi olsa sen bu işi yürüteceksin. Dedi 15 tane müftü var, 15 tane general var, 18 emniyet genel müdürü var, 1000 tane polis memur var, 300 tane astsubay var, 4 tane din profesörü var. Yemin ederim dedi kazanamadılar. Efendimi 7 milyon müridi var. Nasıl ettin dedi sen aldın Elazığ'a geçtin. Çalıştım. Kimsenin malını mülkünü almadım. Çalışıp çalışıp geceyi gündüze katıp sögene dilsiz oldum, dögene elsiz oldum ve gönülsüz oldum. Bizim bu Allah da bu bizi buraya tiken Allah'tır. Allah Celle Celaluhu Celle Şanuhu Hazretleri Efendi Hazretleri dedi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onaylamıştır, imzalamıştır. Hiç dedi kimse bunu çözemez. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dedi imzasından geçecek yola yoktur dedi. Eğer Dedi benim halifemin ne ilmi var, ne taksisi ne çocuğu. Eğer ilmi olan, taksisi olan bu yola soyunur dese ki ben buyum dedi, inanmayasın. Bunlar dedi Mısır Firavun'dan aşağı ederler milleti soyarlar. Milleti dedi oğlum senin çok işin kaldıracağım. Nedir? Kadın toplumu yok. Bak bugün kadın yasak. Bak görüyorsun bir kadın yok. Gittim evde de gelmişler kızdım. Her şeyi hazır ettiler. Bıraktım dedim hadi gidin. Yasak. Efendim emir verdi. Rüyada emir verdi. Dedi oğlum yasak yasaktır. Sen dedi şimdi kat kapalı. Vallahi dedi oğlum gelecekler. Kat kapalı. Bu katı da herkes bilemez. Bu bir manevi kattır. Dedi kat kapalı. Kat dedi açılırsa Avrupa'da olsa dedi yine koşa koşa gelecekler. Ama bu bir imtihandır. Bu imtihanı bu kervan gidecek, yürüyecek Elazığ'da.
Bebeğim Allah kabul eder.
Elazığ'da kıymetini bilmedi ama yine biz uğraşırız. Elimizden geldiği kadar bize de küfür etmeyen, sinkaf kullanmayan yok, ben eyvallah dedim. Çünkü efendimin emridir. Emir emri keser. Bir tanesi hiç gelip demiyor ki arkadaş siz ne yapıyorsunuz? Hepsi şikayet etti. 6 defa buraya devlet polisi yolladılar. Burayı baskın yaptı 6 sefer. Sonra serbest etti. Gelin dedi. Biz devletin adamı yok. Devlete dua ediyoruz. Şeyh Osman Rahmetullah devletin adamı, Rusya'dan gelen 15 sene Şark cephesinde Şeyh Osman Rahmetullah Şahımız çarpışmış vatan için. Çarpışmış, şeriatıyla, tarikatıyla bu işi yürütmüş ve güne getirmiş. Yoktur. Kainatta dedi yoktur, Elazığ'dır. Sen yürüteceksin bu işi. Sen karışma dedi. Allah yanında, peygamber yanında, Şeyh Osman, Şeyh Ali, Şeyh Necmeddin dedi Hızır Aleyhisselam da seninle beraber devam et. Bize devam ediyor iki kişi olsa. Hep bizden Allah razı olsun. Memleketimize de Allah görünmez kazalardan, belalardan korusun. Türkiye Cumhuriyeti dedi büyük devlettir. Bunu söylediler. Büyük devlettir. Dünya üzerinde en büyük devlet dedi Türkiye Cumhuriyeti'dir. İslam'dır, dinamiktir, ciddidir. Bunlara efendi böyle görev verdi. 700 kişinin içinde de görev vermiştir. Hep bizim de dedi haber olsun. Hiçbir halife de yoktur. Hiçbir yoktur. Hepsinin dedi fişini çıkardı dedi çekmiştir maneviyette. Yoktur. İnkarcı dedi. İnkarcı, şikayetçi, sahtekar dedi. Bunlar yetişir. Ben dedi ne yapam? 7 milyon müridim var, yetişen yok. 5000 tane dedi alim var. O kadar amil var. 15 tane müftüsü var. Hepsi de var. Dedi bir tane yetişen yok. Yetişmedi. Öyle kolay değil yetişmekte. Hepsinden Allah razı olsun. Teşekkür ederim.